Bugünlerde Beşiktaş'ın adı ne yazık ki hep olumsuzluklarıyla anılmakta. Ligde alınan üst üste yenilgiler, bazı oyuncu gruplarının kadro dışı bırakılması, yönetim krizleri, teknik direktör arayışları. Fakat geçenlerde Beşiktaş cephesinde bu olumsuz havayı dağıtabilecek bir gelişme yaşandı. Bir dönem Portekiz milli takımı ile Avrupa şampiyonluğu elde etmiş tecrübeli teknik adam Fernando Santos, Beşiktaş'ın yeni teknik direktörü oldu. Bu çalkantılı süreçte Santos'un neler yapabileceğini sizler için yorumladık. Taraflı Futbol'a hoş geldiniz.
Bugünkü konumuz Fernando Santos, Beşiktaş'ın yeni teknik direktörü. Konuyu Beşiktaş'ı konuşması için Şatana'ya devredelim.
Evet. Uzun süredir bir hoca arayışı vardı Beşiktaş'ta.
Evet.
86. hocası bu seneki.
Maalesef.
Yani ben şeyim bu arada. Memnunum hoca seçiminden. Fernando Santos.
Ben de Beşiktaş adına umutluyum.
Çok iyi bence de.
Yani yabancı bir hoca istiyordum zaten. Fernando Santos doğru isim mi? Sabır gösterebilirsek doğru isim olabilir gibi geliyor.
Yani Portekiz milli takımı hocalığı yaparken de ülkeye iki tane kupa geldi.
Evet.
İkisini de Santos getirdi.
Tabii.
Birini Euro 2016'da getirdi. Ardından 3 sene sonra Uluslar Ligi kupasını getirdi.
Evet.
Ha yine eleştirildi. Çok fazla Portekiz'de eleştirildi. Çünkü Santos'un tamamen taktiksel oynatmayı seviyor. Ayrıyeten defansif yönüne çok önem veriyor. Millet bunu şey olarak görüyor. İşte hücum futbol oynatmamasından yana, biraz sıkıcı futbol oynatmasından yana görüyor ama sonucu etki ediyor mu? Bence ediyor. Onun için şu anda Beşiktaş sonucu etki edecek, 3 puan alacak bir hocaya ihtiyacı vardı. Bu sezonu ikinci dönemi iyi götürür.
Bence de şöyle bir şey yapacağım. Şimdi hem hoca 1,5 yıllık imzaladı. Hem yönetimin önünde de 1,5 yıl var. 1,5 yıl sonra bir seçim var yine.
Evet.
Şimdi ikisi için de şöyle bir problem var. Önümüzde ne olacağını kestiremediğimiz bir 6 ay var. Kadro çok kötü.
Evet. Bayağı.
Bayağı.
İki tarafın da bunda suçu yok. Ne Hasan Arat yönetiminin ne Fernando Hoca'nın bir suçu yok bu kadroda.
Tabii.
Ve onlara kaldı ihale. Şimdi ben şundan korkuyorum. Bu 6 ay bu kadroyla bu hocayı çok yıpratır. Yani maliyetlerden ziyade üst üste 2 tane falan maç kaybederse çok hızlı eleştiri başlayacak hocaya.
Maliyetler çok yüksek çünkü elindeki oyuncular.
Yani klasik büyük takım, Türkiye'deki büyük takım hocası yani sonuçta.
Tabii.
Ama hoca falan değişti ya, teknik direktör. Biraz daha Beşiktaş taraftarı sabır edebilir diye düşünüyorum.
Onu demeye çalışıyorum. Sabır olursa, sabır göstermemiz lazım en az 6 ay. Bu sene bence hani hedefinin Beşiktaş'ın Avrupa'ya gitmek olmalı. Üçüncü bitirmesi lazım ligi. Hedef, gerçekçi hedef üçüncülük Beşiktaş için.
Ya, Bence bitirir gibi
Bana da öyle geliyor.
Bence de
geliyor.
Bana da öyle geliyor.
bitirir.
Bana bitirir gibi geliyor.
Ama şu yüzden bitirir demiyorum ben. Beşiktaş toparlar, iyi götürür ve bitirir değil. Diğer takımlar çok kötü.
Ha, biraz Trabzon, Abdullah Avcı geldikten sonra biraz Trabzon kıpırdadı. Yani 3. 4. orada Beşiktaş Trabzon arasında biraz gidip gelebilir ama diğer takımlar gerçekten çok kötü.
Çok. Adana Demirspor da son dönemde düşüşte.
Evet, evet, kötü.
Yani ben 3.
Evet, düşüşte.
bitirebileceğini düşünüyorum Beşiktaş'ın. Gerçekçi hedefinin de bu olacağını düşünüyorum. Şöyle de bir handikap var hocayla alakalı. 2010'dan beri kulüp takımı çalıştırmıyor. En son Pau çalıştırmış 2010'da.
Evet.
Onun üstüne yanlış hatırlamıyorsam Yunanistan milli takımı, Portekiz ve son olarak da bir 6-7 maçlık bir Polonya milli takımı var hocanın.
Evet.
Ya şimdi milli takımla kulüp aynı değil.
Milli takım.
Yani milli takımda yılda 9-10 maç belki anca yapıyorsun hazırlık. Çoğu da yani çok belki resmi maç bile olmuyor.
Yani.
Onun temposu çok ayrı.
Kulüp temposu çok ayrı bir tempo. Bunu tekrar yakalayabilecek mi hoca bu yaştan sonra? Bir de o da var tabii.
Ya Türkiye Ligi nezdinde ben baktığımda Türkiye Ligi'ni her türlü Santos'un ben yakalayacağını düşünüyorum. Santos çok çok iyi bir hoca. Kendini kanıtlamış. Kazandığı kupalar ortada. Biraz Beşiktaş taraftarı sabrederse bu önümüzdeki 6 aylık süreçte, önümüzdeki hazırlık kampında, önümüzdeki transfer sezonunda takım daha iyi. Zaten bir 5-6 tane şu anda Beşiktaş'ta kurtulması gereken oyuncular var.
Daha fazla.
Evet, yani hani 5-6 tane kemik ara dönemde özellikle gidebileceği 5-6 oyuncu var.
Ama ilk aşamada tabii o kadar yani. Evet.
Ondan sonra yazın bakılır ama şu 5-6 oyuncuyu ara dönemde bir gönderip Beşiktaş'ın önüne bakması lazım. Ki şu anki maliyetlerde Beşiktaş en doğrusunu yapıyor altyapıya yönelerek.
Tabii.
Altyapıya yöneldi. Çıkardığı iki oyuncu da çok güzel tuttu.
Evet.
Onun için şimdiki yapılacak süreçte bu 5-6 oyuncuyu gönderip altyapıdan oyuncularla 6 ayı bitirecek.
Yani iyi şeyler de var tabii Beşiktaş'la alakalı. Bundan bir ay öncesine, seçimden öncesine kadar Beşiktaş'la alakalı en ufak bir iyi haber yoktu. Yani şu an işte Hasan Arat yönetiminin göstermiş olduğu özveri, ondan sonra ne bileyim işte basın toplantısındaki hocanın imza törenindeki Hasan Arat'ın konuşması, kulübü savunuşu.
Evet.
Ya bir kere Beşiktaş'ın başında artık bir başkan var.
Duruşu var bir kere başkanın, evet.
Duruşu var. İkinci olarak hoca da bence doğru bir seçim. Yani yerliye gitmemeleri ki yani Beşiktaş'ı Beşiktaş'ın çocukları yönetir gibi bir slogandan dönüp geldi Hasan Arat. Bu da şeyi de gösteriyor. Yani hatalarını kabul edebilen bir adam olduğunu da gösteriyor Hasan Arat'ın.
Evet.
Çünkü Rıza Çalımbay çok olmadı yani hiç.
Olmadı.
Ya bir de şöyle bir olay var Türkiye'de bizim. Türk teknik adamlar geldiği zaman özellikle bu tip yani biraz enkaz aldığı takımlarda baskı yediği anda, taraftardan baskı hissettiği anda kaçmayı şey yapıyor.
Evet.
Ama bu yabancı hocalarda çok fazla takmadığı için, kale almadığı için o hoca direniyor, sabrediyor.
Evet.
Mesela bu Jesus nezdinde de böyleydi. Jesus'a çok fazla eleştiri vardı ama yine o kendi bildiğini okuyordu. Hiçbir şekilde taraftar da sallamıyordu, şey de sallamıyordu. Santos'un da ben çok fazla şu anda Beşiktaş taraftarının 6 aylık süreçte
Evet.
Jesus bunaktı ya.
en azından sallayacağını düşünmüyorum.
O bunamıştı. O 70 yaşına gelmiş.
Yok. Ha, o bu.
O bir Alzheimer için bir hastaneye bir tedavi olmaya yatsın o.
Ya
Hazır Arabistan'a gitmişken orada iyi doktorlar varmış, bir bakınsın o.
Arabistan'a gitti. Orayı da karıştı. Neyse konuyu saptırmayalım. 6 aylık süreçte Santos da çok fazla takmaz şu anda. Ha, ondan sonraki süreci, seneki süreci takım hazırlık kampını geçirir, transfer sezonunu geçirir.
Evet.
Ben seneki süreçte de Santos'un Beşiktaş için iyi olacağını düşünüyorum.
Yani şu ikilinin yönetim artı hoca tarafına baktığımız zaman ikisinin de önünde sabır gösterilmesi gereken bir 6 ay. Sonrasında ama çok ciddi çalışmaları gereken bir sene var. Çünkü ikisi için de son şey olabilir yani. Hasan Arat yönetimi de seçime gidecek. Kötü bir sene, kendileri kurguladığı bir seneyi kötü geçirirlerse seçimde sıkıntı yaşayabilirler.
Evet.
Hoca açısından da öyle. Kendi kurduğu bir takımla şampiyonluğa
Bir seneyi.
Tabii.
oynayamayıp hele bir de Kasım'da falan yarıştan koptuğu senaryoda bu seneki gibi hiçbir şekilde devam edilmez. Ya bizim ülkemizde öyle bir sabır yok.
Tabii o yok. 6 aylık çalışmayı da şimdiden başlaması lazım Beşiktaş'ın.
Bence de öyle. Bence de öyle.
Yazı şimdiden başlaması gerekiyor.
Şu açıdan da takdir ediyorum hocayı. Mesela şey vardı işte, hani hocayla alakalı en böyle olay işte Ronaldo'nun kesilmesi falan, hani Portekiz milli takımında Ronaldo'yu kesen adam olarak biliniyor.
Ha, evet. Portekiz.
Bu bence önemli bir şey. Yani çünkü biz şöyle saç ektirip kafa topuna çıkmayan Aboubakar'ı kesemedik. Yani bunu kesebilecek bir teknik
Evet.
Aynen öyle.
direktör yok bu takımda yani.
Ya takımın dengesini Ronaldo da olsan bozuyorsa kesmeyi
Evet, onu diyorum işte aynen.
Oldu.
gösterdi. Sen dünya yıldızısın, Ronaldo'sun ama Santos seni kesebiliyor.
Ve bence doğruydu. Doğru bir hamleydi. O dönemi hatırlıyorum.
Doğru.
İlk çıktıkları.
Başkanla da o zaman şeyleri tam uyuşuyor aslında. Çünkü Hasan Arat onu yapabildi ya, gelir gelmez kesti.
Tabii tabii. Tabii tabii evet.
Santos da o görüşte olan birisi zaten.
Aynen. Bir de şimdi arada şey de var. Bir sportif direktörlük gibi bir durum da var Beşiktaş'ta. Samet Aybaba. İşte Feyyaz Uçar tarzı
Evet.
Hı hı.
insanların oluşturduğu, yani hani yönetimle futbolu birleştirebilecek böyle bir köprü olabilecek bir sistem de var.
Eski.
Yani ben en azından aralığa göre şu an hani Ocak ayında çok daha
Umutlusun.
umutluyum Beşiktaş'la alakalı.
Bence de öyle.
Dün de iyi bir başlangıç yaptı. O zaman Beşiktaş'a başarılar dileyelim biz hepimiz. Gayet iyi bir başlangıç yaptılar dün de. Teşekkür ederiz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Kanalımıza abone olup bize destek vermeyi unutmayın.
Yorum da yapalım.